Sabahın seheri esiyor yeller, sabahın seheri esiyor yeller.
Benim sana yandığımı ne bilsin eller, ne bilsin eller, bilmesin eller. Benim sana yandığımı ne bilsin eller, ne bilsin eller, bilmesin eller.
Duydum ki hep beni konuşur diller, duydum ki hep beni konuşur diller. Benim sana yandığımı ne bilsin eller, bilmesin eller. Teşekkürler, sağ olun, hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun. Hepiniz bu güzel akşama hoş geldiniz. Ne güzel güzel olmuş şu bizim bu bahçe ya. Yemin ederim çok güzel görünüyorsunuz. Ayaklarınıza sağlık. Çok güzel bir geceye ortak olmak için sabırsızlanıyoruz sizlerle. İlk dansımızı alalım o zaman. Hadi bakalım.
Ya bu ne güzel bir düğün başlangıcı değil mi?
Engin söyle, engin ol gönül, engin ol gönül, engin ol. Dünya malına güvenme. Kendisiyle beraber bir klip çeksek, beraber söylesek, bu şarkıyı stüdyo ortamında söyleyerek klipleştirsek çok mutlu oluruz. Bizim için ömrümüzde, hayatımızda güzel bir anı da olur diye düşünüyoruz. Düğünden sonra bizim ikizlerimiz oldu. Şu an ikizlerimiz 4 aylık. İkizlerimize de güzel bir aslında anı kaldı böyle aslında <laughs> yani bir trajikomik ama. Biz 2023 Haziran ayında evlendik. Düğüne çıkarken eşimle çok sevdiğimiz, bize yakıştığını düşündüğümüz, sözlerinin bize yakıştığını düşündüğümüz bir şarkı söyleyerek çıktık. Gelinlikle beraber şarkı söyleyince çok dikkat çekti sosyal medyada. Ankaralı Coşkun'dan bildiğimiz Ne Bilsin Eller parçasını söyledik biz. Çok da güzel yorumluyor eşim. Ben de ona eşlik etmeye çalıştım düğünde. Bu bizim sayfalarımızda paylaşılınca dikkat çekti. Tabii benim sayfamda paylaşıldı ama farklı düğün sayfalarında aslında paylaşıldı. Birçok Sayfa paylaştı, keşfete düştü. Yine üstüne bastırarak söyleyeyim, kendi sayfalarımızda paylaşılmadı aslında. Benim sayfamda hala 1500 beğeni de kaldı. Çok dikkat çekti. 2 senedir de her yaz düğün sezonunda paylaşılıyor. Böyle olunca biz bu şarkıyı söylemek istedik. Yani bu şarkının muvaffakatnamesini alarak kendisinden, Ankaralı Coşkun'dan istedik. Öyle olunca o satmak istemedi. Bizi dava etmek yoluna başvurmak istedi. Biz dedik iyi niyetliyiz, biz senden bu şarkıyı istiyoruz. Neden böyle yapıyorsun abi, yapma dedik. Ama yine de bize suç duyurusunda bulundu. Biz de ifademizi verdik. Bundan bir maddi kazanç sağlamadığımızı gösterdik, kanıtladık. Uzlaşmacı Ankaralı Coşkun'un bizden 300 bin lira istediğini söyledi. Biz de tabii şaşırdık 300 bin lira ve hani şarkı benim olmayacak. Yani şarkıyı yine söyleyemeyeceğiz sonucunda. Sadece bu şarkı söylediğimiz için ceza olmuş oluyor bize. Tabii biz daha cüzi bir şeyler teklif ettik kendisine. Yine tüm samimiyetimizle, uzlaşmacı aracılığıyla. Ama yine kabul etmedi. 300 binde mutabık kaldı kendisi. Ve bu şekilde mahkeme yolu, kamu davası olarak açılacağını duyduk. İlk biz paylaştığımızda benim sayfama alkış bıraktı kendisi. Hatta ben altına hakkını helal et Coşkun abi, senden izin almadan söyledik ama diye ben bir yorum bıraktım. O da mevcut. Ben ekran resminden almıştım. Şimdi silmiş kendisi ama. Yani soruşturma açacağını söyledikten sonra sildi. Yani ben o an zaten ekran resmi almıştım. Sonra bir gün sonra baktığımda artık kötü niyete girdiğini fark ettiğimde bir baktım. Yok, silmiş yorumunu. İyi ki de ekran resmi almışım. Kendi kullandığı öz hesabından o yorumu yaptı kendisi bize. Dediğim gibi biz hala kendisinin şarkısını severek söylemek istiyoruz. Tabii söyleyemiyoruz, yasak artık. Yasakladı bize bu şarkıyı. Aslında yani kendisinin böyle bir hakkı varmış. Yine de biz ona bir şey diyemiyoruz. Sonuçta kendi bestesidir, kendi emeğidir. Zaten o emeğin karşılığını vermek için zaten ulaştık biz. Yani biz bu şarkının ücreti varsa ödeyelim. Biz bu şarkıyı hani daha rahatça söylemek istiyoruz diye zaten kendisine ulaştık. O konuda hiçbir sorun yok. Sadece aslında bizim burada en çok bizi üzen şey şu: ben müzisyenim. Ben gibi birçok arkadaşım, bu camiada herkes daha doğrusu birilerinin şarkılarını söylüyor. Bu kanunlarda böyle bir boşluk varmış. Yani birisinin şarkısını izin almadan söyleyemezmişiz. Yani söylendiği anda karşı taraf bunu bu şekilde kötüye kullanabiliyormuş. Yani dava yoluna gidebiliyormuş. Yani ticari bir kaygı gözetmeden bile söylediğimiz zaman Bu dava aşamasına gelebiliyormuş. Bunu öğrendik. Biz yolda giderken mırıldanarak bir story atsak, hikaye atsak, bir durum atsak bu dava olarak bize dönebilirmiş. Bunu gördük, bunu öğrendik. Yani hiçbir ticari kaygısı olmasına gerek yok. Müzisyenler adına, bütün Türk milleti adına aslında büyük bir tuzak gibi geliyor aslında bana. Yani her an herkes bir şekilde dava edilebilir bu sebepten dolayı. Lütfen herkes dikkat etsin diyelim. Ankara'nın bağlarıyla bütün Türkiye'de bilinen, sesi hala düğünlerde eksik olmayan, bütün düğünlerde avaz avaz sesini duyduğumuz bir sanatçı abimiz. Onunla beraber söylemek istiyoruz hatta bu şarkıyı. Lütfen bizi kırmasın. Biz bunu istiyoruz. Başka istediğimiz bir şey yok. Engin ol gönül, engin ol. Dünya malına güvenme. Engin ol gönül, engin ol. Söyledikçe engin söyle. Engin ol gönül, engin ol.